Geceler. İyi geceler, okulumuza hoş geldiniz öncelikle. Ben hukuk fakültesi öğrencisiyim. Yiğit Gökçehan Koçoğlu, ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Balyoz davasından on altı yıl hüküm giymiş Kurmay Albay Erdoğan Koçoğlu'nun oğluyum. Size sorum şu olacak. Şimdi siz milletvekili olduğunuz için cezaevlerine önceden bildirimle serbestçe girebiliyorsunuz. Fakat baktığımız zaman Silivri, Hasdal, Hadımköy, Maltepe, Mamak hiçbirine gitmediniz. Bu bir. İkincisi, sadece ve sadece Haberal ve Balbay'ı görmeye gittiniz. Beş yıldır hapiste olan Tuncay Özkan'ı görmeye gitmediniz. Ölümden dönüp sadece bu şekilde tahliye olan Ergün Saygun Paşa'yı görmeye gitmediniz. Sizin mücadeleniz sadece ve sadece milletvekilleriniz için mi? Diğerlerinin canı can da bunların patlıcan mı? Bakın, bizlerin cidden manevi desteğe ihtiyacı var. Her cumartesi saat birde İstanbul'da Beşiktaş'ta, Ankara'da Sakarya Caddesi'nde, Kocaeli'de Değirmendere'de, e, Antalya'da, Trabzon'da, Bursa'da, İzmir'de sessiz çığlık eylemi oluyor. Bunlardan birine bile katılmadınız. Neden katılmıyorsunuz? Umut Oran ve birkaç C H P'li dışında kimseyi göremiyoruz. Her şeyden ziyade sizin bir genel başkan olarak katılıp askerlerinize, bu ülke için canını veren askerlerinize destek olduğunuzu göstermeniz gerekmiyor mu?
Güzel. Evet. Teşekkür. Evet, güzel bir soru. Şunu söyleyeyim. O mahkemeler bizim bildiğimiz mahkemeler değil. Ben oraya toplama kampı dedim. bin dokuz yüz kırk ikinin Hitler'in Almanya'sında yaptığı ve iki bin on üçlerin Türkiye versiyonu dedim. Orada yatanların büyük bir kısmının tek özelliği var. A K P karşıtı, karşıtı olmaları. İki, Ergenekon davası ile ilgili ben o mahkemelerde adaletin sağlandığına kesinlikle inanmıyorum. Örnek vereceğim size değerli arkadaşlarım. altmış bin kişinin telefonu dinlendi. altmış bin kişinin. üç bin kişi hakkında takibat yapıldı.
bin üç yüz altmış kişi ifade verdi bu süre içinde. Toplam on yedi bin sayfalık on dokuz iddianame hazırlandı. on yedi bin sayfalık. Dava sürecinde yedi kişi hayatını kaybetti. Kudüs'ü Okkır, Ergenekon davasının kasası olarak yakalandı, hapishanede öldü. Kudüs'ü Okkır öldüğü zaman ailesi cenazesini getirecek para bulamadı. Nasıl kasaysa. Ve dava dosyasının tamamı kaç sayfa biliyor musunuz? yüz yirmi milyon sayfa. Bir yargıcın yüz yirmi milyon sayfayı okuması için iki yüz yirmi sekiz yıl gerekiyor. iki yüz yirmi sekiz yıl gerekiyor. Adaletin olmadığı yerde neden biz bu özel yetkili mahkemeler kaldırılsın diyor. En sert eleştirileri getiren benim. Bir grup toplantısını tümüyle bu olayın üzerine bu rakamları vererek ayırdım. Tamamını İngilizceye çevirdik, bütün dünyaya gönderdik. Bütün bakın eskiden Avrupa Birliği ilerleme raporlarında, Strasbourg'da, Avrupa Parlamentosu'nda bu olay görmezden gelinirdi. Şimdi bütün dünya biliyor. Herkes öğrendi. Şunu da söyleyeyim bakın. Yargılanma engellenmemeli. Kimse kimseye niye yargılanıyorsun demez. Aradığımız bir şey var. Hukukun üstünlüğü. Adil olmalı yargılama. Oradaki yargıçlar yargıç değil. Şunu söyledim ben. Buradaki yargıçlar kendi çocuklarına çok ağır bir miras bıraktılar. Onların hiçbir çocuğu benim babam Silivri'de savcıydı veya hakimdi diyemeyecektir. Bu kadar ağır bir mirası hiçbir baba çocuklarına bırakmaz. Adalet farklı bir şeydir. Adalet kutup yıldızı gibidir. Yerinde sabit durur, bütün evren onun etrafında döner. Adalet mülkün temelidir, yani devletin temelidir. Eğer adaleti sağlamazsanız devlet çöker. Oraya en çok giden bizim milletvekilleridir. Herkesle görüşürler. Ayrım yapmazlar. Bizim tek istediğimiz bir şey var. Adalet. Başka bir şey değil.
Açabilir misiniz? Ben size bunu sormadım. Ben size niye gitmiyorsunuz dedim.
Biliyorum.
Ayrıca şu var, bana burada diyorsunuz ya, işte orada gerçekten adalet yok, mahkeme yok. Bunu sizden daha iyi ben biliyorum. Siz bilmiyorsunuz, siz dışarıdan görüyorsunuz bunları. Soruma da burada cevap vermediniz ve dolandırdınız. Bana sorar mısınız, söyler misiniz burada herkes içinde? Niye gitmiyorsunuz, niye destek olmuyorsunuz?
Evet. Evet.
Bu insanlar sizden bir şey beklemiyorlar. Sadece ve sadece onların arkasında olduğunu gösteriyorlar. Ergün Saygun'a başbakan bile gitti. Başbakan bile gitti, siz gitmediniz, sadece telefonla konuştunuz.
Niye gitti? Niye gitti?
Teşekkürler.
Niye gitti Ergün Saygun'a?
Teşekkür.
En azından e, Sayın Başkanım dediği gibi in, tırnak içinde insani ziyaret için gitti. Fakat bu insani ziyareti Kemal Kılıçdaroğlu yapmadı.
Teşekkürler.
Evet, doğru.
Doğru.
Sorularıma da bir saniye, sorularıma da cevap alamadım.
İstersen e, so-
Çünkü sorduğum hiçbir soruya cevap vermedi. Bana olanı anlattı. Neden gitmediniz dedim. Bana neden gitmediğini söylemedi. Neden sessiz çığlığa gitmiyorsunuz dedim. Bunu da söylemedi. Söylediği tek şey adalet yok, mahkeme yok, bilmem ne yok.
Millet
Lütfen soruma cevap verin vekilim, lütfen. Ben size oy attıysam cevabı almak istiyorum.
milletvekili
Teşekkürler.
milletvekili milletvekili arkadaşlarımı gönderdiğimi ve oradaki herkesle görüştüklerini söyledim. Üstelik bir kez değil, en az beş altı kez gitmişlerdir.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet.